Tarım ve Orman Bakanlığı gıda güvenliğini arttırabilmek için karekod uygulamasına geçiyor. Bizim bütün esnaflarımızın da Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sayfasına girerek kare kodlarını çıkartabilecekler. Bunun nasıl olduklarını, nasıl çıkartabileceklerini biz esnaflarımıza mesaj olarak attık. Bizim burada amacımız esnaflarımızın da tarım şeylerine girerek tarım cebimde uygulamasını cep telefonlarına indirerek oradan işletmelerimize girdiklerinde o kare kodlarını uygulayarak bu işletmelerin daha önce ne zaman ilçe tarım tarafından denetlendiğini veya başka kurumlar tarafından denetlendiğini görebilecekler. İşletme ile ilgili bütün bilgilere oradan ulaşabilecekler. Bu konuda esnaflarımızı yönlendiriyoruz. Bu esnaflarımız da bu kare kodlarını çıkarttırıp işletmelerinin görünebilir yerlerine asacaklar. Yani bu sayede gıda güvenliğini içinde işletmelerle ilgili kafalarda hiçbir soru işareti kalmayacağını düşünüyorum. Biz işletmelerimize güveniyoruz. Bizim esnaflarımız artık değişen dünya düzenine, insanların alışveriş alışkanlıklarına ve ahilik kültürüne uygun işletmelerini çalıştırıyorlar. Tabii arada çıkabilir, yani istemediğimiz sonuçlarla da karşılaşabiliriz ama bu çok nadir, ender olan şeyler. O yüzden vatandaşlarımız da bu tarım cebimde uygulamasını telefonlarına indirerek bizim işletmelerimize veya herhangi bir işletmeye, gıda ile ilgili tabii işletmelere girerek buranın ne kadar güvenilir bir işletme olduğunu, ne zaman denetlendiğini oradan çok rahat görebilecekler. Esnaflarımıza buradan tekrar seslenmek istiyorum ben. Bunu mutlaka Tarım ve Orman Bakanlığı'nın gıda güvenliği sayfasından indirerek çok kolay bir şekilde çıkartabilirler. Eğer bunu yine de kendileri bir yazıcıları falan yoksa gelip odamızdan da ya herhangi bir gıda işi yapan esnaf odasından da çıkarttırabilirler. Bu konuda da bizi kendilerine yardımcı oluruz. Bunun için son tarihte 28 Temmuz, yani çok uzun bir süre kalmadı. Bunun için de esnaflarımızın bu konuda da duyarlı davranmasını istiyoruz.